Sayın Cumhurbaşkanımız bir kampanya başlattı. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızın başlattığı kampanyanın doğru bir kampanya olduğunu düşünüyoruz.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, başkanlık makamında basın mensuplarıyla bir araya geldi. Başkan Özcan burada yaptığı açıklamada bazı belediyelerin düzenlediği kampanyalara bloke konulduğunu söyledi.
Ankara ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanları bir yardım kampanyası düzenledi. Düzenler düzenlemez bu hesaplara bloke konuldu. Gerekçe ne? iki bin sekiz yüz altmış sayılı yardım toplama kanunu gerekçe gösteriliyor.
Belediyelerin kamu kuruluşu olduğunu ifade eden Başkan Özcan, beş bin üç yüz doksan üç sayılı yasaya göre belediyelerin görevleri arasında bağış kabul etmenin yer aldığını söyledi.
Biz Sayın İçişleri Bakanı'nın söylediği gibi iki bin sekiz yüz altmış sayılı yasaya göre işlem tesis etmiyoruz. Tekrar söylüyorum, bu yasa kamu kurumları için çıkartılmış bir yasa değil. Bağış toplamak isteyen sivil toplum örgütü, kişiler, dernekler, vakıflar için geçerli. Bizim için geçerli değil. Biz iki bin sekiz yüz altmışa göre yardım toplamamız zaten söz konusu değil. Çünkü bizim özel bir yasamız var, belediye kanunu, beş bin üç yüz doksan üç sayılı yasa. Orada belediyenin yardım toplamasından değil, bağış kabul edile, kabul edebilmesinden bahsediyor. Dolayısıyla Sayın Bakan açıkça kamuoyunu yanlış yönlendiriyor. Çok
Başkan Özcan, Bolu Belediyesi'nin çıkarttığı bir yönetmeliğin de Sayıştay tarafından onaylandığını ve buna göre sosyal yardımların yapıldığını ifade etti.
belediyelerin topladıkları bağışları hangi usulle kime verdikleri çok kolay denetlenebiliyor. Sayıştay incelemesine tabi belediyenin bütün hesapları. Yani bize vatandaş bağış yaptı. Biz bu bağışı usulüne uygun şekilde kullanma hakkına sahibiz. Ki bizim hesaplarımızın tamamı denetleniyor. Bir de arkadaşlar, Türkiye'de sayılı belediye de vardır. Belki de tek belediye de vardır. Biz sosyal yardımların nasıl yapılacağına ilişkin bir yönetmeliği taslak olarak kabul ettik. Sayıştay'a gönderdik. Sayıştay bizim yönetmeliğimizi uygun buldu. Bu Türkiye'de belki de ilktir. Tasdikledi ve bize geri gönderdi. Bu yönetmeliğimiz şu anda yürürlükte. Biz bu yönetmelik kapsamında istediğimize sosyal yardım, yani şartları tutanlara puanlamasına göre sosyal yardım yapma hakkına sahibiz. Vatandaştan bağış kabul etme hakkına da sahibiz. Çünkü Sayıştay tarafından onaylanan bir yönetmeliğimiz de var.
Özcan her iki kampanyada da yapılan yardımların ihtiyaç sahiplerine ulaşacağının altını çizdi.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın bağış kampanyasını doğru bulduğumuzu söyledik. İsteyen Sayın Cumhurbaşkanımızın işaret ettiği yere bağışını yap-, yapsın. İsteyen de belediyeler üzerinden bunu yapsın. Sonuçta aynı amaca hizmet edecek, ihtiyaç sahibi insanlara gidecek bu.
Başkan Özcan, Bolu Belediyesi olarak suya yüzde elli indirim yaptıklarını ve bu adımları doğalgaz ve elektrik konusunda hükümetten de eklediklerini ifade etti.
BOTAŞ bu ay zam yapmayacakmış. Bakınız biz ne yaptık? Suya yüzde elli oranında indirim yaptık. Ve bu indirimi yaparken hükümete de bir çağrıda bulunduk. Ben bu çağrıyı tekrar etmek istiyorum. Doğalgaza ve elektriğe de siz yüzde elli indirim yapın. Bakın doğalgaz ve elektriğe yüzde elli indirim yapılırsa iki ay boyunca Bolu halkının cebinde kırk sekiz milyon lira kalacak. kırk sekiz milyonluk bir katkı yapacaksınız. Eğer doğalgaz dağıtım yetkisi bizde olsaydı, elektrik dağıtıcısı belediye olsaydı hiç tereddütleri olmasın, biz onlardan da yüzde elli indirim yapacaktık. Ancak bu konuda yetkili hükümet. Belediyeler olarak biz bu konuda adım atıyoruz. Hükümetten de bu adımlara katkı vermesini bekliyoruz.